Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Bütün dostlarımıza, dava arkadaşlarımıza, Milli Beka Neferlerine, Milli Beka Hareketi Genel Merkezi'nden bin selam olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasına desteklerimiz her gün hız kesmeden devam ediyor. Bugün Genel Merkez binamıza beş yüz koli gıda yardımında bulunduk. Gabrino Tekstil sahibi Bilal Ulusoy Beyefendi'ye Milli Beka Hareketi Genel Merkezi'nden teşekkür ediyor. Milli yürekli iş adamımız Bilal Bey'e büyük alkış istiyoruz. Elhamdülillah Türkiye Cumhuriyeti Devleti emin ellerdedir. Çünkü Türk Devleti'nin en tepesinde çelikten iradeye sahip bir lider vardır. Bizler de o liderin arkasında çelik gibi durma yeminli milli beka, mücahit ve mücadeleriz. Koronavirüs vakasını bütün dünyadaki ülkelere nazaran en iyi yöneten ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Diğer ülkelerde, Avrupa ülkelerinde, medeniyet ülkelerinde maske dahi bulamayan vatandaşlar elhamdülillah Türkiye Cumhuriyeti'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın dik duruşuyla ve çalışmalarıyla insanlara hizmet ettiği için Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu uğurda Sağlık Bakanımız soyadı gibi koca yürekli adam Fahrettin Koca Bakanımızın da ilk günden bugüne kadar koronavirüs vakasıyla mücadelesinde kendisi ve ekip arkadaşlarıyla beraber muazzam ve muhteşem duruşundan dolayı Fahrettin Koca Bakanımıza da büyük alkışlarımızı. Değerli kardeşlerim, son günlerde sosyal medyada ve basında hepimizin gördüğü üzere bir darbe söylentileri başlıyor. Öyle bir darbe söylentileri yayılmaktadır. Biz o darbeyi, o junta girişimini on beş Temmuz iki bin on altıda Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla caddelere, sokaklara, meydanlara inip tankların altına kafasını sokan, uçaklara levyeler atan, mermilerin önüne de göğsünü siper eden büyük Türk milletinin şanlı evlatlarıyız. Unutulmasın ki kahraman ve cennet mekan şehit Ömer Halis Demir ağabeyimizin kahramanlık ruhu hala ayaktadır ve hayattadır diyor. Ve şunu buradan söylüyorum ki biz büyük Türk milletinin şanlı evlatlarıyız. Türk milleti dirisi kahramandır, ölüsü şehittir ama cuntacıların, darbecilerin ve hainlerin, siyonizmin ölüleri leştir, dirileri kalleştir. Buradan diyoruz ki darbe yapmaya girişimde bulunacak olanlara diyoruz. Milli bekanın, milli neferleri balyoz gibi kafanızı indir. Bu uğurda ve bu şuurda bu desteklerimize inanılmaz destek veren ülke başkanlarımıza, il ilçe başkanlarımıza, yönetim kurullarımıza ve milli yürekli iş adamlarımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Ve tekrardan bu çağrımı tekrar ediyorum. Bu mübarek günlerde, Ramazan-ı Şerif ayında okunmuş olan ve okunacak olan beş vakit en gül sedayla okunacak ezan-ı şeriflerin yüzü su hürmetine. Bu mübarek günlerde fakirin, fukaranın, garibin, gurebanın, yardıma ihtiyaç olanların sofralarına böyle kumanya gönderelim ve dua alalım inşallah. Bankalarımızdaki Sıfırlar bizleri kurtarmaz ama bir kumanya göndermek, bir paket yardım göndermek, inanın bana o duayla ahiretinizi kurtarırsınız diyorum. Ve ayrıca Milli Beka Hareketi Erzincan İl Başkanlığımıza, Manisa İl Başkanlığımıza, Diyarbakır İl Başkanlığımıza, Van İl Başkanlığımıza, Ağrı İl Başkanlığımıza yapmış oldukları katkılardan ve yüzlerce aileye Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasıyla verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca Genel Merkez Genel Koordinatörümüz Serdar Erkol Başkanımız da sağ olsun elinden geldiği kadar o da bütün desteklerini sağlıyor. Ayrıca Malatya topraklarında, Battalgazi topraklarında, Serdarlar Diyarı'nda iki tane yiğit belediye başkanımız var. Bir tanesi Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar abimiz, bir tanesi de Battalgazi Belediye Başkanımız değerli abimiz. İkisi de bin koli gıda kolisi yola çıkartmışlar. İnşallah Perşembe günü elimizde olacak. Ben iki tane milli yürekli belediye başkanımıza da buradan büyük bir alkış veriyorum. Bugünlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın Biz Bize Yeteriz çağrısıyla beraber hepimiz bir ve birlik olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devlet aile hekimimize destek vermek bizim bir numaralı vazifemizdir. Bizler Türkiye sevdalarıyız. Gök kubbedeki ay yıldızlı bayrağımızı asla aşağı indirmeyeceğiz ve ilelebet dalgalandırmak için buradayız. Her yerdeyiz, cadde ve sokaklardayız. Gözümüz kulağımız başkomutan diyor. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum.